Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi varsa yoksa Liverpool maçı. İlk maçta Eintracht Frankfurt karşısında kaybedilen o farklı skor sonrasında Galatasaray kendi evinde bunu telafi etmek ve Avrupa'ya da bir ses vermek istiyor. Bunun için en iyi maçlardan biri seçilebilecek. Eğer Liverpool karşısında iyi futbol ve üç puanlı bir sonuç oluşursa Avrupa'da diyecek ki Galatasaray gerçekten bu ligin iddialı takımlarından biri. Evet, kolay bir maç değil. Lemina da söyledi. Çok zorlu bir maç olacak. Rakibimiz dünyanın en iyi takımlarından biri dedi ama üç puan almak istiyoruz. Biz de Galatasaray'ız diyor. Ee, söyledik, Liverpool <clears throat> gerçekten mükemmel bir performans sergiliyordu. Ee, son maçında Crystal Palace'a iki bir mağlup oldu ee, ve golü de Chiesa attı. Onu da söyleyelim. Bu arada tabii ki e, bazı oyuncularını getirmiyor. E, Liverpool üç oyuncusundan mahrum olarak çıkacak. Bunlar arasında Chiesa da var. Onu da söyleyelim. E, tabii ki Chiesa var ama Alexander Isak, Wirtz, e, Szoboszlai, e, Szoboszlai, Muhammed Salah, e, McAllister, Gravenberch ki biraz sonra söyleyeceğim çok özel bir oyuncu olduğunu özellikle söylüyor savunmada. Van Dijk, Konate, yani iyi bir kadrodan bahsediyoruz ve dünyanın en iyi kadrolarından biri diyebiliriz belki de Avrupa'nın da en pahalı kadrolarından biri. Şimdi maçla ilgili sözlerimize bir küçük ara verelim. The Athletic'e Okan Buruk'un açıklamalarından bahsedelim. Bir şöyle söylüyor, o Mourinho ile arasındaki krizden bahsediyor. Bir oyuncu gibiydim diyor. Yere düştüm, biraz abarttım diyor. Ee, ve o sırada ben aslında hakemle el sıkışmaya gitmiştim diyor. Ee, bunu söyleyeriz ama sonuçta biz Galatasaray'ız. Tüm maçları kazanmak isteriz. Galatasaray as- asla yeter demez diyor. Bu da tabii ki Liverpool maçına yönelik e, cümleler. E, en çok hayran olduğum hoca Pep Guardiola dedi. E, Pep Guardiola her zaman sorunları çözer. Ona özel bir ilgi gösterdi. Türkiye dışında da çalışmak istediğini de net olarak ortaya koydu. Bunu da söyleyelim. Türkiye dışında çalışmak istiyor. Evet, genel anlamda baktığımızda <clears throat> Galatasaray'ın Liverpool maçı için çok özel hazırlıkları da var. Bundan da bahsetti Okan Buruk. üç ay önce trafik kazasında vefat eden Liverpool'lu Diogo Jota'yı da anmak istiyoruz. Bununla ilgili bir hazırlığımız olacak dedi. Ee, ve Okan Buruk Dördüncü senem ama en sert maçlardan birini oynayacağız cümlesini kullandı. Hemen şunu da söyleyelim. Herkesin çok merak ettiği Victor Osimhen oynayacak mı? Durumu pozitif, onu söyleyelim. Biliyorsunuz deplasmanda Alanyaspor maçında on dakika oynadı ve antrenmanlara çıkıyor. Dolayısıyla oynama olasılığı yüksek oyunculardan bir tanesi. Yarın akşam dedik otuz Eylül Salı saat yirmi ikide oynanacak Rams Park'ta ve karşılaşmayı Clement Turpin yönetecek hakem. Bu hakeme ilişkin hem onların bir takım endişeleri var, dikkatimi çekti. İngiliz basınından bazı yazarlar hakem baskı altında kalmazsa türünden cümleler kullanıyorlar. Bir anlamda hakemi de baskı altına almak istiyorlar. Onu da söylememiz gerekiyor. Şimdi şöyle devam edelim. Liverpool son oynadığı sekiz maçta on iki gol yedi. Savunma açıklarını söyleyeceğim. Savunma zaafları var. Bireysel performansları henüz istenen düzeyde değil. Onu da söyleyelim. Mesela Mo- Muhammed Salah konusunda söyleyebiliriz. Henüz Alexander Isak tam uyum sağlamadı. Zaman zaman Szoboszlai başka yerlerde oynayabiliyor. Miloš Kerkez için keza aynı şeyleri söyleyebiliriz. Ama şunu da söyleyelim. Ligde altı maçta on beş puanla zirvede yer alıyor. Dezavantajları savunma zaafları, savunma sırtına atılan toplarda sıkıntı yaşıyorlar. Bireysel performanslarını az önce söylediğim gibi düşük ama duran toplarda Van Dijk'a çok dikkat etmek gerekiyor ve geçiş oyunlarında çok hızlı oyuncuları var. Bunu da bir yere yazmamız lazım. Çok dikkat çekici noktalardan bir tanesi. Evet, şimdi şöyle söyleyelim. Bazı isimler yolu Galatasaray'dan ve Liverpool'dan geçen isimler bir takım açıklamalarda bulundular. Mesela bunlardan biri Dean Saunders. E, diyor ki işte atmosferden bahsediyor. Davullar çalacak, dumanlar e, tütecek, sarı kırmızılı dumanlar tütecek. Yani çok da e, kolay bir ortam beklemiyor ama Liverpool bunlara alışık dedi. Doğrudur, alışık. Ama şunu da söylüyor e, ki belki de Galatasaray taraftarını en çok kızdıracak isimler, e, o, e, sözlerden biri diyelim, isim değil sözlerden biri. Galatasaray'da Liverpool on birine girecek oyuncu yok diyor. Bu çok dikkat çekici bir konu. Nasıl oldu anlamadım. Yani hani e, Osimhen e, İngiliz basını peşinden koştu Osimhen'in. E, Davinson Sanchez keza aynı şekilde. Bu biraz böyle hani can sıkıcı bir cümle. Umuyorum e, gereken sözleri futbolcular e, sahada vereceklerdir, söyleyeceklerdir diyorum. Ama şunu da ekliyor. İstanbul'da bir puan at-, almak da <clears throat> kötü bir sonuç değil diyor.
Benzer bir şekilde şöyle söyleyelim, Ryan Babel'in de açıklamaları var. Ryan Babel'in açıklamaları iki oyuncuya dikkat çekiyor. Diyor ki Alexander Isak ve Gravenberch'e dikkat etmek lazım. Orta alanda oyunu yönlendiren isim Gravenberch. Yani görünmeyen e, isimlerden biridir. Yani çok sahada göremezsiniz ama oyunu o yönlendirir. Alexander Isak'la ilgili de şu anda yüzde yüz değil, yüzde yüz hazır değil ama bu durumu bile e, tehlike yaratmak için yeterli diyor ve Sané'ye de övgüler dizdiğini hemen söyleyelim. Ee, devam edelim isterseniz. Ee, şimdi tabii transferle ilgili birkaç e, konu da var. Ondan da bahsedeceğim ama şunu da vurgulamamız lazım. Acaba bir rotasyon yapar mı diye e, düşünüldü Arne Slot'un. E, rotasyon yapacağı ihtimali çok düşük ama e, bu maçın ardından da Chelsea ile Stamford Bridge'de mücadele edecek. O Chelsea'de e, Mourinho'nun Benfica'sıyla oynuyor. Dolayısıyla iki takımın da durumlarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunun dışında birkaç tane konu var. Ondan da bahsedelim. Mario Lemina'nın opsiyon olasılığı, artı birlik opsiyonu şu anda gerçekleşme durumunda değil. yüzde altmış ilk on bir başlaması gerekiyor. Şu anda sekiz karşılaşmanın sadece dördünde on bir başladı. Bu da yüzde elliye tekabül ediyor. Yani bunu karşılamıyor. Ve Mario Lemina ile ilgili de eldeki kadrolara bakıldığında çok da fazla kalıcı olma isteği olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de yazabilirsiniz. E, bu arada Tutto Mercato Hakan Çalhanoğlu'yla ilgili bir e, haber yaptı. E, ve bir kez daha Galatasaray kış transfer döneminde teklif yapacak diyor. Zaten Hakan Çalhanoğlu'nun da aklı Türkiye'de ve Galatasaray'da diye de ekliyor. Onu da vurgulayalım. Şimdi e, çok enteresan bir gelişme var. Galatasaray yönetimi e, son derece memnun. Neden memnun? İyi ki Ederson'u değil Uğurcan'ı almışız diyor. Özellikle e, Alanyaspor maçındaki sekiz kurtarışından sonra ki Ederson'un kurtarışı olmadı. Yani son maç değil, ondan önceki maç için söylüyorum. Ee, özellikle Dinamo Zagreb maçındaki performansında çok etkin rol oynamaması nedeniyle biz Uğurcan'ı alarak doğru yaptığımızı ortaya koyduk diyor, e, diyorlar yani yönetim. E, Ederson'un durumunu görünce de e, Uğurcan transferine şükrediyoruz dediler. Yani tabii Ederson'un bu kadar da kötü değil durumu e, ama netice itibariyle böyle bir durum var. E, Galatasaray'da da beş önemli e, konu var. Onlardan da bahsedelim. E, yani Şöyle bir nokta var. Biraz ka- karışık gidiyorum. Liverpool maçını üçlü mü oynayacak, dörtlü mü oynayacak, beşli mi oynayacak? Bu karışıklık var. Leroy Sané'nin performansı burada toparlanacak mı artık? Çünkü Leroy Sané'nin performansı normal şartlarda oynamaz. Onu söyleyelim. Ee, şu Barış Alper'in performansının biraz daha yükselmesi Liverpool maçı öncesi çok değerli, çok önemli. Ee, tabii Osimhen mi Icardi mi oynayacak? İkisi bir arada mı oynayacak? Ee, yoksa orada Barış Alper mi oynayacak? Bu soruların yanıtları da Okan Buruk'un kafasını karıştıran noktalar arasında yer alıyor ve orta alan kurgusu da e, ciddi manada tartışmaya e, açık. İlkay Gündoğan e, orada, Torreira orada, Gabriel Sara orada, Yunus'un on numara performansı çok iyi. E, bu noktada baktığımızda acaba Lemina ve Gabriel Sara forma bulabilir mi? Bu da tartışma konularından biri. Evet, böyle bir ortamda Galatasaray Liverpool'u ağırlayacak. Zaman zaman bu tür maçları kazanarak Avrupa'da ciddi manada sesini duyurmuştu. Şimdi bakalım aynı başarı Liverpool karşısında da gerçekleşecek mi? Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.